Yunanistan karasularını muhtemelen altı milin üzerine çıkartacak.
Biz bunu savaş sebebi sayıyoruz değil mi komutanım?
Savaş sebebi sayıyoruz çünkü saymamız lazım. O stadyuma, stadyuma Ayasofya ismi verdiler. Fenerbahçe'nin stadyumuna Selanik Stadyumu ismi verilmesi. Antalya istesene verir misin?
Mümkün değil komutanım.
Muş istesene verir misin?
Kesinlikle.
O zaman bunu da vermeyeceksin.
Evet sevgili dostlar, merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. TÜRK DEGS ve Politalk olarak ortak yapacağımız yayında her zaman da sizin yorumlarda belirttiğiniz Cihat Yaycı Paşa'mızla bu yayını yapıyoruz. İnşallah buradan da sizlere zaten sürekli Yunanistan konusunda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ama Cihat Yaycı Paşa'mın özellikle Mavi Vatan konusu dahil olmak üzere çizdiği rota üzerinden ve Yunanistan'ın adalar üzerinden baskın bir savaş planı, hava ve deniz kuvvetleri yönlü bu savaş planı da kısaca sizlere burada aktaracağız. Evet e, komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Koray Bey. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim komutanım. Sizi görünce daha iyi oluyoruz.
Sağ olun.
Böyle savaşan öncü insanlarla olmak bizim için gurur verici.
Estağfurullah.
Sevgili dostlar, hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Komutanım, şimdi altı on Ekim tarihlerinde Girit'e U S S George Bush donanma gemisi gelecek. Yunanistan basını da işte biz burada Türklere karşı güç gösterisi bulunacağız diyor. Güç gösterisinde bulunacağız diyor. Fransız kuvvetleri de şu an Adalar Denizi'nde. Özellikle bu anlamda ne söyleyebiliriz? Yunanistan yeni bir provokasyonun peşinde mi?
Şimdi bunlar normalde işte Amerikan gemilerinin Girit'i ziyareti falan, bunlar rutin, rutin işler. Ama Yunanistan bunu istismar ediyor. Yani sanki kendisini desteklemek için gelmiş, Türkiye'ye mesaj veriliyormuş gibi. Bunlar itibar etmesinler. Bu normal, e, rutin faaliyet. Gelirler Girit'te uçak gemileriyle gelirler, ziyaret ederler, eğitim yaparlar. Fransızlar gelir işte orada tatbikat geçiş eğitimleri yapar. Basit geçiş eğitimlerini, yani günlük geçiş eğitimleri. Geçiş eğitimi ne demektir biliyor musunuz? Bir gemisi işte efendim şuradan şuraya gidecektir. E, ne bileyim Karadeniz'e geçecektir veya Akdeniz'de bulunacaktır. O arada fırsat eğitimi yapılır. Yani ben Türkiye'den talep ederim ya da Yunanistan'dan talep ederim. Ya biz işte buradan geçeceğiz. Bu esnada sizin de bir geminizde eğitim yapalım diye. Basit eğitimler yapılır. O basit eğitimleri Yunanistan abartarak anlatıyor.
Yunan basını değil mi?
Yunan basını.
Propagandalarla.
Ve emin ol, emin ol o Fransız gemisi ya da Amerikan gemisiyle bizim gemiler de ya tatbik, aynı şekilde geçiş eğitimleri, onlara PASEX denir.
Evet.
Ya yapmıştır ya yapacaktır ya da benzerleriyle yapar. Ama bizim hiç umurumuzda olmaz. Onlar bize Türkiye'ye mesaj olarak falan söyler. Onun için hiç alakası yoktur. Onlara hiç itibar etmemek lazımdır bir kere.
Evet. Çok teşekkür ederim. Komutanım, özellikle şunu da sormak istiyorum. Pentapostagma gazetesi zaten sizi sürekli hedef alıyor. Bizi de hedef almıştı geçenlerde. sekiz Kasım'dan sonra bir saldırıdan bahsediyor. E, sanki bunlar özellikle altı milin üzerine bu karasularını çıkarmak istiyor. Bununla alakalı bir planları var. Siz sürekli bahsediyorsunuz ama bu konuda acaba zaman yaklaştı mı?
iki bin on yedi yılından beri bu zaten gündemde, İyon Denizi'nden başlayan bir süreç. Ben o zaman da söylemiştim. İşte iki bin on sekiz yılında Türk Tarih Kurumu'ndan yazdığım Yunanistan Talepleri isimli kitapta da soru ve cevaplarla bu meseleleri anlatıyordum. Orada da Yunan Başbakanı o zaman Çipras ve Yunan Dışişleri Bakanı zamanın Kotsias açıklama yapmışlardı. Zaten Biz bir sürece başladık ve yakında Adalar Denizi'nin tümünde karasularını arttıracağız diye. Şimdi gördüğümüz kadarıyla açıklamalardan hem Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiklerinde Mitsotakis Başbakan'ın ve Dışişleri Bakanı Dendias'ın yaptığı açıklamalardan hem de Amerika Birleşik Devletleri Fransa Fransa'nın geri bildirimlerinde, yani Yunanistan'a destek veren bildirimlerinde Yunanistan'ın karasularını arttırmasının hukuki bir işte sözde haklılığı olduğu veya hakkı olduğu, Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan beş Türkiye Büyük Millet Meclisi deklarasyonuyla kasus belli saymasının hukuksuz olduğu vesaire yönünde bir takım birbirlerini destekleyen karşılıklı açıklamalar yapılıyor.
Mitsotakis. Evet.
Bu şunu gösteriyor. Hem Türkiye'nin etrafındaki bu ateş çemberi hem de oluşturulan ateş çemberi bu son bir aydır, iki aydır ve yapılan açıklamalar ve sürekli gündeme getirilen karasularını arttırma konusunun Türkiye tarafından çok çok iyi izlenmesi lazım.
Evet.
Çünkü Yunanistan karasularını mutlaka gibi gözüküyor, muhtemel diyelim daha doğrusu.
Evet.
Muhtemelen altı milin üzerine çıkartacak. altı, bakın on iki mil demiyorum.
Biz bunu savaş sebebi sayıyoruz değil mi komutanım?
Savaş sebebi sayıyoruz çünkü saymamız lazım. altı milden yedi mile çıktığı an bir milde dahi Adalar Denizi'ndeki yüzde on üç mavi vatanımız Yunanistan'ın karasuyu oluyor.
Evet.
O kadar kötü bir de.
Evet. Zaten Doğu Ege adaları çok yakın.
Ya, yani yüzde, evet, do, doğa, doğa, ya Adalar Denizi, Doğu Adaları hakikaten çok yakın bize.
Evet.
Onun için bizim karasularını arttırmamızın bir anlamı yok çünkü geçemiyoruz onları.
Evet. Evet.
Yani sakın onlar karasularını arttırırsa biz de karasularını arttırırız gibi saçma sapan konuşan, coğrafyayı, hukuku bilmeyen, ölçümleri de bilmeyen e, insanlar var. Öyle bir şey yok. Karasularını bizim arttırma imkanımız Adalar Denizi'nde yok. İstediğimiz kadar on iki mil diyelim fark etmez. Neden?
Yunan adalarından dolayı değil mi?
Önümüzdeki Yunan adaları var. Yunan adalarıyla orta orta hat çekmek zorundayız.
Sakız, Sisam.
Yani aramızda iki mil var. iki milin bir mili bizim, bir mili onların oluyor.
Evet.
altı mil bile kullanamıyoruz. Onun için ne kadar olursa olsun fark etmez. Ve Yunan adalarının etrafında bir mil arttırmak demek çemberin yarı çapını bir mil arttırmak oluyor etrafında.
Evet.
Bizse sadece bir kenarımızda arttırabiliriz maksimum olmuş olsa dahi. Biz bir mil arttırmakla onlar yüzde on üç kazanırken biz bir mil arttırdığımızda binde yedi kazanıyoruz. Aramızdaki fark budur. Anlamayanlar bunu anlasınlar. Böyle saçma sapan ifadelerle de gelmesinler. Onlar arttırırsa biz de arttırırız. Öyle değil. Onların arttırması bizim arttırmamızın otuz katı etki ediyor.
Direkt savaş sebebi sayılabilir yani.
yüzde on, yüzde on üç vatan toprağını verebilir misin?
Aynen öyle. Kesinlikle.
Verebilir misin?
Kesinlikle.
Antalya isteseler verir misin? Muş'u isteseler verir misin?
Mümkün değil komutanım. Kesinlikle.
O zaman bunu da vermeyeceksin.
Dö- yani dört yüz altmış iki bin kilometre kare bizim mavi vatan toprağımızdan bir karışını vermeyiz.
E, evet. Bir, bir karış vatan toprağını, bir damla da vatan suyunu vermeyiz.
Evet.
Komutanım bir de şimdi Yunan basını özellikle propagandalar yapıyor. İşte bu A Y K biliyorsunuz Yunan takımının stadına Ayasofya ismi verilmesi, bununla alakalı. Yunanistan dört koldan her yerde propaganda yaparken biz de maalesef ana akım medya, buradan özel, özellikle üzülerek söylüyorum, çok fazla bu propagandaları yapamıyor. Yapan insanların da maalesef sesi kısılıyor. Yani biz bu konuda daha çok çalışma yapmamız gerekmiyor mu komutanım, her alanda olduğu gibi?
Şimdi bakın A Y K meselesini Türkiye'nin gündemine getiren biziz.
Evet.
Bugün, bugün bu gazetelerde biz bunu dün getirdik gündeme. Bugün gazetelerde çıkmaya başladı.
Evet.
Türk Degs'leri bunu gündeme getiren, bunu yakalayan da Türk Degs'tir yine. Aynı şekilde P K K'nın orman yaktığını üstlenmesini de yakalayan Türk degs olduğu gibi. Şimdi ve FETÖ, FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in Yunanistan'ı destekleyen konuşması, onu da yakalayan gene Türk Degs'ler.
Evet. Evet. Yunan kanalına çıkması. Evet.
Bu, onun için biz bunları ilk defa biz yakal- yakalarız.
Bu çalışmalar çok önemli.
Bu, bunları gece gündüz takip eden bir ekibimiz vardır. Şimdi burada A Y K futbol ta- takımının bir kere Türkiye'deki bir takım illeri kaybedilmiş vatan toprakları olarak saymış olmaları ve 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 şunu demiş olmaları, birçok yer var ve bununla birlikte asla unutmayacağız demeleri, A Y K'nın işte sürekli İstanbul'la birleşmek, e, zaten isminde vardır o.
Küçük Asya kıyıları dedikleri değil mi komutanım? Evet. Hayali. O Megale İdea projesi değil mi komutanım?
O, o isminde var zaten.
Evet.
A Y K'nın isminde var. Enosis Konstantinopol'dur.
Evet.
Yani Enosis Konstantinopol'dur. Yani İstanbul'la birleşmedir. İstanbul'u almadır. İstanbul'u katmadır. Ondan sonra onun için bunların mutlaka yani Yunan, Yunanistan'daki Türkiye'den talepler, Türkiye'den toprak isteme talepleri bir futbol takımı seviyesine kadar düşmüştür. Artık resmi talepleri geçin. Resmi talepleri geçin. Türkiye'nin şu anda yapması gereken o takımdan o stadyuma, stadyuma Ayasofya ismi verdiler. Ayasofya ismi verdiler.
Kabul edilebilir gibi değil yani.
Ya Türkiye'nin mutlaka müthiş bir diplomatik baskı kurması lazımdır.
Karşı propagandaya geçmesi lazım.
Karşı propaganda ayrı. Karşı propaganda ayrı. Türk Dışişleri'nin yapması gereken husus var şu anda.
Evet, diplomatik olarak.
Türk Dışişleri şu anda bu nasıl bir rezalettir? Bu takımdan bunun kaldırılması lazımdır denmesi lazım. Kaldırmadılar mı? Bizim derhal bir takımımızın, ki ben Fenerbahçeliyim, ben Fenerbahçeliyim ve kongre üyesiyim.
Ben de Fenerbahçeliyim komutanım. Evet. Evet.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin stadyumuna Atatürk'ün ismini vermesi lazım.
Gerekirse.
Atatürk'ün doğduğu yerin ismini vermesi lazımdır.
Selanik.
Selanik Stadyumu.
Evet.
Selanik Stadyumu ismi verilmesi lazımdır.
Bravo. Karşı propaganda işte dediğimiz olay.
Selanik Stadyumu ismi verilmesi lazımdır.
Evet.
Bir takımımızın Batı Trakya ismi vermesi lazımdır.
Kesinlikle.
Gümülcene ismi vermesi lazımdır. İskeçe ismi vermesi lazımdır stadyumlarına. Ve oraların aynısının resminin asılması lazımdır. Asılması lazım. Bu iş böyle yürür. Bu iş böyle, böyle sinerek, gündemde takım öyle demiş de olmaz.
Olmaz.
Ben buradan Fenerbahçe'ye çağrı yapıyorum.
Evet.
Madem Atatürk'ün takımıyız. Madem Atatürk'ün Atatürk'ün ruhunu taşıyoruz.
O zaman Fenerbahçe Stadyumu'nun ismi Selanik Stadyumu olsun.
Bizim de buradan çok önemli. Kanalımızda izleyiciler de e, bunu paylaşsın.
Evet.
Komutanımın bu söyledikleri her yere ulaşsın.
Evet.
Hakikaten çok önemli. Biz de bu propagandaları yapmalıyız. Komutanımız çok güzel izah etti. Son olarak komutanım bizim e, izleyicilerimize özellikle bu seçim çalışması vesaire diyenler var. Sevgili dinleyicilerimize, takipçilerimize ne söylemek istersiniz?
Şimdi öncesinde de Trabzonlulara söyleyelim. Trabzonlu kardeşlerimiz bu memleketin vatanperver, böyle Türkiye kalkan olan, Türkiye kalkan olan vatanperver insanlardır.
Evet, şüphesiz.
Milliyetçilikleriyle, Türk milliyetçiliğiyle destan yazmış ve şehzadelerin yetiştir, yetiştiği, padişahların yetiştirildiği şehrimizdir.
Evet. Tabii Sancak Beyliği yapmış Trabzon.
Sancakbeyli, Türk'ün Türk'ün özbe öz yurdudur, yurdudur Trabzon. Trabzon'u karıştırmak isteyen bu Yunan oyununa karşı durmalıdırlar.
Çok önemli.
Bu Yunan'ın sağdan yanaşmasına karşı durmalıdırlar. A E K stadyumuna bu ad verildiyse Trabzon'da gereğini düşünmelidir. Trabzonspor da stadyumuna Trabzon e, mutlaka e, Trabzonspor stadyumuna da Selanik Stadyumunu eğer Fenerbahçe vermezse Selanik Stadyumu ismini vermelidir.
Çok önemli.
Vermelidir. Ve olmadı Gümülcine versinler. Olmadı İskeçe versinler.
Batı Trakya versinler.
Batı Trakya versinler.
Evet.
Ama Türk'ün yurdunun oralar olduğunu göstersinler ve asla bir daha ne bu Patrik denilen başpiskoposun oyununa gelsinler, ne, ne onun oyununa gelsinler, ne de oradakilerin oyununa gel, gelsinler.
Bartolomeo
Ve Yunanlıların orada, Yunan istihbarat örgütlerinin orada cirit atmasına da asla müsaade etmesinler.
E Y P'nin. E Y P şu an çok aktif herhalde komutanım.
Evet. İst-, YouTube'da yayınlıyorlar işte.
Evet. Yunan istihbaratı E Y P.
YouTube'da bir sürü gidip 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 bir, oradaki kadınlarla bilmem nelerle konuşup işte burada aslında Rumlar yaşıyor diye propaganda yapıyorlar. Bunun önüne geçilmesi lazımdır. Şu konuya da so- soruna da cevap vermiş olayım. Bu iç politika meselesi yapılacak bir konu değildir.
Evet.
Konu Yunan saldırganlığından kaynaklanmalıdır, kaynaklanmaktadır.
Bravo.
Türkiye'nin herhangi bir saldırganlığı ve talebi yoktur. Karasularını arttırmak isteyen Yunanistan'dır. Adaları silahlandıran Yunanistan'dır.
Yunanistan
Hava sahasını, e, hava sahasını karasuların ötesinde kullan, e, ilan eden Yunanistan'dır.
ihlal eden.
yüz elli iki grup egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmiş ada, adacık, kayalığa çöken Yunanistan'dır. Türkiye hiçbir şey istememektedir. Türkiye anlaşmalara uymasını istemektedir sadece Yunanistan'ın. Lozan ve Paris anlaşmalarına uy, Viyana Sözleşmesi'ne uy demektedir. Birleşmiş Milletler şartına uy de, demektedir.
Evet.
Onun için Türkiye'den kaynaklanan sorun yoktur. Türkiye, Yunanistan'ın taleplerinden kaynaklanan bir sorun vardır.
Masadan anlamıyor.
Yunanistan, Yunanistan tarafından ortam gerdirilmektedir.
Evet.
Ortam gerilmektedir. Yakında da bunun kokusu çıkar, karasularını arttırırlar. Saygılar.
Evet. Yani Yunanistan masadan anlamıyor, sahadan anlıyor. Onu anladığı dilden cevap vermek de yakında başlayacak diye buradan da bitirelim. Komutanımıza çok teşekkür ediyorum. türk degs ve Politalk ortak yayınında sonuna geldik. Lütfen siz de bu videoyu beğenerek, paylaşarak, özellikle komutanımıza da yorumlarınızı belirterek bu videoda etkileşimde bulunun. Hoşça kalın sevgili dostlar.